Bu Putin'in müsteşarı Alexander Dugin televizyona çıkıp şöyle dedi. İsyan başladığında yeniden işgal etmek için Rus ordusu Suriye'ye gelir. Bir hafta önce bu açıklama yapıldı. Gelin dinleyelim. Rusya Ukrayna savaşında tamamen boğulmuştur. Aynı zamanda iki savaşa devam edemez. Bu durum yeni bir tırmanışla son bulacaktır. Suriye tamamen paramparça olacaktır. Suriye Libya gibi olacak. Milisler birbirini vuracak. Rusya bir ölçüde Orta Doğu'dan çekildi. Biz şimdi savaşımıza odaklanmışız. Bu savaşta galip çıktığımızda Rusya İslam alemindeki rolüne geri dönecektir. Tabi onun bu çıkışı kendi görüşü doğrultusunda değil. Rus istihbaratının teklifiyle bunları söylemiştir. Çık ve halkı cesaretlendir ve hazırla demişlerdir. Bu tam bir istihbarat diyaloğudur. Arkadaşlar şöyle devam ediyor. Biz Rusya olarak İran Şii milislerini silahla desteklemeye devam ediyoruz. Şiiler bizim müttefikimizdir. Tabi o Sünni Müslümanların Moskova'ya iki kez girdiğini, Sünni Müslümanların Orta Asya'ya egemen olduklarını, Sünni Müslümanların Ukrayna, Kırım, Bulgaristan ve Romanya'yı aldığını bilir. O Sünni Müslümanların onların düşmanı olduğunu, onlarla anlaşma yapmadıklarını, müttefiklerinin Şia olduğunu, onların İslam kalesinin içinden olduklarını bilirler ve biz de onlar üzerinden kaleyi içeriden fethedeceğiz diyor. Tüm görüşleri bu yönde. Gelin ne dediğini dinleyelim. Zor günlerde bizimle müttefik olan İran ve Husiler, Hizbullah ve Irak Şii güçlerini savunacağız. Onlar Kuzey Kore gibi Ukrayna'da askeri operasyonlarda bizi destekleyen stratejik ortaklarımız. Burada Rusya'nın Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan intikam alacağını söylüyor. Sözünün arkasında durmayan büyük bir devletin lideriyle birlikte çalışmayacağız. Erdoğan bunun bedelini ağır ödeyecektir. O, jeosiyasi sıralamasını bizim ve tüm dünyanın gözü önünde değiştirdi. Trump'ın kendisiyle hesaplaşmasının zamanı geldiğinde, Suriye'de desteklediğimiz gibi sizi destekleyeceğiz destekleyebiliriz dememiz mümkün. Bu gösteriyor ki Rusya Ukrayna savaşını bitirdiğinde tekrar Suriye sahasına inecektir. Çözüm şudur. Suriye'de seçime gidip seçilmiş bir yönetimi başa getirmektir. Kimse tek başına Ahmet Şaray'ı devletin temsilcisi seçemez. Ben bunun bir fırsat olduğunu söylüyorum. Erdoğan'dan bir ders çıkarman lazım. Darbe teşebbüsü olduğunda Erdoğan bunu fırsata çevirip orduyu Fethullah Gülen unsurlarından temizledi. Senin eline altın bir fırsat geçti. Eğer şu anda Ahmet Şara seçime gitse yüzde bir milyon kazanır. Hemen şimdi seçime git. Bundan daha fazla ne istiyorsun? Şu an tüm halk senin arkanda. Eğer bu fırsatı değerlendirmesen elinden kaçar. Seçim ile seçilmiş hükümetin başında seçilmiş cumhurbaşkanı olacaksın. Seçilmiş meclisin olacak. O zaman Rusya vesaire kimse sana tek bir kelime edemez. Şu anda tüm halk senin arkanda. Buna dikkat edin. Gerçekten bu önemli bir konu. Seçime iştirak etmeyi reddeden devre dışı kalacak.